Hayat her zaman mutlu olduğumuz, mutluluktan etrafımıza gülücükler saçtığımız bir tiyatro oyunundan ibaret değil ve asla olmadı. Sahte gerçeklikler, sahte gülüşler ve sahtelik ucuz hayatlarımızı satın aldığından beri insanlık sadece mutlu olmak için çabaladı. Kendi tek kişilik tiyatrosunun içerisinde yazdı, çizdi ve yaşamış olduğu tüm diğer duygularına keskin bir bıçak çekerek onları yok etmek istedi. Ancak her ne kadar istesek de insani olan duygularımız asla yok olmayacak. Çünkü insan duygudan, kandan ve birkaç yıllık ömürden ibaret. Karamsarlık siz yok saysanız bile siz içinden çıkmak istemediğiniz sürece her zaman orada olacak. Diyaframa hoş geldiniz. Asla güçsüz olduğunu düşünme hatasına kapılma. Çünkü ne olursa olsun sahip olduğunuz en güçlü silah düşünceleriniz ve yapacaklarınız. Hala tam bir kontrole sahipsiniz. Her disiplin eylemi ışıldayan bir çeliğe çekiçle vurmak gibidir. Kırılmaz bir zihin ve düşünce yapısı dövülerek geliştirilir. Bazen yapabileceğin en iyi şey karamsarlığa ve fırtınalara dayanmaya karar vermektir. Çünkü karar vermek yapabileceğin en iyi şeydir. Karanlık bir odada olsanız bile ışık mutlaka vardır. Çünkü her zorluk iyi bir şeye ulaşmanın fırsatını içerir. Senin görevin bu ışığı bulmak ve onu hırsınla harlamak, zorlukları aşarak bu karanlığı fırsata dönüştürmektir. Nezaket, alçak gönüllülük ve cesaret karanlıkta kaybolmayacak olanların en büyük kazançlarıdır. Disiplinli bir hayat sakin ve açık bir zihin yaratır. Dikkatinizi dağıtan şeylerden kurtulmayı öğrenin. Kimi zaman daha güçlü dönmek için bir süre ortadan yok olmak gerekir. Bulunduğun yer tam olarak olman gereken yer. Aynı koşullara sahip olmasan bile koşullar doğa tarafından kaderinizi inşa edebileceğiniz bir temel olarak verilmiştir. Güçlü ve yıkılmaz bir zihine sahip olmayı birincil hedefiniz olarak geliştirin. Çünkü sizden alamayacakları tek şey budur. Eğer etrafınız karanlık zihinlerle çevrili ise karanlık zihinleri aydınlatabilecek bir ışık haline gelin. Şöhret sahibi ya da zengin olmak ruhunuzu kaybetmenize sebep olmasın. Hayatta her zaman ruhunuzun genişliğini arayın. Çünkü karakterimizi geliştirdiğimizde dışarıdan gelen manipülatif saldırıları savuşturmak daha kolaydır. Görebildiğiniz hiçbir şey sizi istediğiniz mutlak yaşamdan alıkoyamaz. Yolculuğunuzu ertelerseniz bir gün asla yolculuk edemezsiniz. Zihninizin içindeki gürültüyü durdurmak için aklınızı kullanın. Çünkü olayları net bir şekilde görmeye başladığınızda gürültünün içerisindeki kadar kötü olmadıklarını net bir şekilde anlamış olacaksınız. Kahramanlar her zaman bir problemden sonra ortaya çıkarlar.
Zorluklar hayatın mutlak sınavıdır. Tanrılar size verilen gücü nasıl kullandığınızı görmek isterler. Karanlıkla, aklınızın, yüreğinizin, disiplininizin size verdikleriyle savaşmak zorundasınız. Çünkü emin olun savaşı kazandığınızda ışık yavaş yavaş kendini göstermeye başlayacaktır.